Ha, şu anda bölüm ikiye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Real Futbol arkadaşlar. E, altı ay altı yedi ay sonra ikinci kez video çekiyorum. Oyun videosu ve sizi videosuz bırakmamak için. Artık Roblox oynamaya başlıyoruz. Ve çok iyi işimiz var arkadaşlar. Dediğim gibi öncelikle bu bölümde mikseri ee, bir saniye size. Burada gelme, gelmeyin abicim, gelmeyin. Bakın şimdi bunu böyle döndürme diye bir şey eklemişler. Öncelikle yere bir şeyler dökülmüş mü diye bakıyoruz. Yoksa temizleriz. Ee, şöyle çeviriyorum. Ben videoları arda arda çekiyorum arkadaşlar. Ve siz gün gün izliyorsunuz. Yağmur başladı. Tam iyi oldu. Gidiyorum tedarikçide çalışmaya. Kolum kaşınıyor ya. Alsın hepsini gideyim. Tamam, bir tane kalma ihtimali bile yok. Gidiyoruz. Bakın boşalınca aynı bir araba gibi hızlanıyor. Bugün full tedarikçi, yani teslimatçı olarak, yani siz bunu malzemeci diye adlandırırız. Adlandırırız arkadaşlar. Ah. Anne beni diksiyon kursuna yaz baba. Baba. Diksiyon kursu isterim ben. Ben diksiyon. It is diksiyon kardeşim benim. Level C beş baba Aran Arman. Yemin ederim Level C beşten nefret ediyorum. Bir arabada gaz pedal sözü var. Rıbım, rıbım, rıbım. Araba sana neyse. Hı, rıbım. Zebani Efe'ye bu konuda katılabilirim. Zebani Efe de sevmiyor. Ben de sevmiyorum. Level C beşi. Benim keyfim meyfim on numarayı seviyorum. Onda arkadaşımdan dolayı. Bir videosunda görmüştüm ama Level C beşe ait olduğunu bilmiyordum.
Kanala abone olun arkadaşlar. Hedefimiz yüz yetmiş abone olmak. Ve inşallah hayallerimi gerçekleştireceğim. Çünkü Dybala Alex'i de arkadaşlar iki yüz abone, iki yüz elli abone olduysa eğer Dybala Alex benim sayemde. Çünkü ben ona bilgi sitesiyle ilgili video fikirleri veriyordum. Ve o da e, okeyleyip yapıyordu. Bütün fikirleri ben veriyorum arkadaşlar. Övünmüyorum bu konuda. Övünmek de istemiyorum. Ee, video, at, video atmıyordu. Ben de video atsın daha gelişsin diye fikirler veriyordum. Yoksa kendisi bulabilir. Amacım Dybala Alex'e sadece video atmaktı, attırmaktı. Bir saniye şundan söyleyeyim bana. Yok abi yok, gelmeyecek. Şöyle. Yemin ederim şu anda chat diyesim var. Biz normalde normalde yayınlara giriyorduk ama son bir iki haftadır yayına girmiyorum. Neden diye sormayın çünkü nedenini ben de bilmiyorum. yirmi Level C beş senin neyse. Nefret ediyorum Level C beşten. Şimdi gidiyoruz. Ay. Forma vlogu. Orta hasarlı evin dışında oyun videosu çekmedim. Hepsi çok eski. Arka bahçesi var. Üç katlı, iki katlı, büyük. Yani şu büyük güzelmiş aslında. En az para veren galiba tedarik işi. Yani teslimat. Onun için tedarik işini bırakacağım. Ve arkadaşlar ocağı aldık mı video biter. Mikseri falan almayacağım. Söylediysem de almayacaktım zaten arkadaşlar. E bundan da iniyorum. Çekiyorum çünkü bir getir bir götür yeter ya.
Builder Brothers. Builder kardeşler pizza. İnşallah doğru okum, okumuşumdur. İsminizi Builder Brothers pizza. Lan ben istemiyorum. Bir saniye. Ben kurye değilim kardeşim. Pizza paketleyicisi de değilim. Müdür Roxy. Clinton'ı mı? Niye satın alayım? Ya. Abi bir saniye çıkar mısınız? Aa. Müdür çıksın abi. Kaşarlı yapalım. Bir kaşarlı yapacağım. Yok abi, bir yerde ben bu kadar olaylı olay çıkacak. Ya çık ya. Hı, o benim bu arada, git. Artı yüz. Çok iyi bu arada. İnşallah o maaşı alacağız. Bir saniye, bütün pizzaların hepsini çöpe atıyorum. Şunu da. Lan abi bu ne? Bir saniye, ben ne yapıyorum böceklenmiş. At. Bu benim bu arada. Bu benim pişirdiğim. Galiba.
Bir tane ben yapmıştım. Ya abi ellemezsenize bana. Yemin ederim ben kafayı yiyeceğim. Yolladım ya. Aa. Salça, peynir. Abi herkes gitsin, ben ne gidiyorum yeter abi. Yemin ederim şu ocağı alıp pizzacıda çalıştan çıkmak istiyorum. Size o kadar diyeyim. Ronaldo C V. Yemin ederim. Şu anda arkadaşlar eve gidiyoruz. Ee, çünkü evde bir iki işlerim var. Ve inşallah da paramızı alıp keyfimize bakacağız. Yani her bıktım yani. Şöyle eve gidiyorum. Paramı aldığım zaman kayda giresim şu ay var. Şunu da C bire bırakayım bari. Para kazanalım. Ana. Ana kuca. Adamın iki katlı evi varmış. Neyse yakında inşallah benim de olacak. Kurye değilim kardeşim. Kanka bir şey diyeceğim, ben onu kaç saattir getirmiyorum ha. Bana kızgın mısın? Maaşımı alıp Oy. Abi git. Ya bırak beni ya. Ya bırak beni ya. Ronaldo has joined the game. Ronaldo hoş geldin. Tamam de ben bu maaşı alana kadar bekleyeyim arkadaşlar, kayda gireceğim. Of ya, sonunda bugün de işim bitti. Şimdi e, hemen telefonumu açıp bakalım neler varmış. Hem inci bilgisayar alacağım arkadaşlar bu arada. Birazcık role play yapayım dedim de inci bilgisayar alacağım arkadaşlar. Ee, dokuz yüz seksen. Bunu alalım. Ve videoyu da kapatırız öyle.
Çok ihtiyaç olan bir şey arkadaşlar. Şuna e, maaşımın gelmesini bekliyorum. Ve ben de birazcık bakıyorum arkadaşlar. Neyse ben biraz bakayım. Arkadaşlar bir şey keşfettim.
Yum.
Bitti bu. <laughs> Pizza var. Domino's pizzadan sipariş ettim bunu. Ya bu da bitti. İşte dolabı kurcalıyorum. Benim favorim geldi. Bu da bitiyor. Maaşım artık gelsin. Arkadaşlar sonunda maaş çeki geldi. Sonunda maaş çeki geldi. Sonunda, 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 sonunda. Sonunda ma- maaş çeki geldi. Gidiyorum, eve gidiyorum abi. Şimdi burada almayayım mı arkadaşlar? Ee, şuradan yedi yüz altmış sekiz ama. Bilgisayarı almak için yetmiyor. Ee, arkadaşlar şimdi ee, o zaman bu bölümlük burada bitireyim arkadaşlar. Bir şey alamadım. iki yüz lira ya iki yüz money ekleyip money money ekleyip e, şey almayı düşünüyorum, bilgisayar. Ardından da ocağı alırız. E, hiç sıkıntı değil. Ben bunu videoda yapmam ama banyo setini büyük ihtimal videoda yaparım. Herkes kendisine iyi baksın. Hoşça kalın. Bay bay.